Arkadaşlar merhabalar. Tokyo 2020 oyunları tekvando için nihayetlenmiş oldu. Her birinizin bildiği üzere Türkiye tekvando takımı oyunlara bir erkek, dördü kadın olmak üzere 5 sporcu ile katıldı ve 2 bronz madalya ile nihayetlendirdi. Milli takımımızı canı gönülden kutluyorum. Ben ve Emircan bugün sizler için milli takım sporcularımızın analizlerini yapacağız. Hem teknik hem de taktik yönden onları değerlendireceğiz. İlk analizini yapacağımız sporcu 68 kilo erkeklerde mücadele eden ve bronz madalya kazanan Hakan Reçber. Hakan gerçekten iyi bir oyun sahneledi ve bu iyi oyununu bronz madalya ile taçlandırmış oldu. Ben Hakan'ın performansını gayet beğendim Emircan. Sen ne düşünüyorsun? Ne gördün?
Aynı fikirdeyim seninle. Ben de Hakan'ın performansını beğendim. Gerek yendiği gerek yenildiği maçlarda kendi oyununu sergilemekte son derece başarılıydı. Yenildiği maçta ki İngiliz üstün bir sporcuydu fiziksel olarak. Gerek kuvvet, gerek kondisyonel, gerek teknik açıdan turnuvadaki birçok rakibine göre üstündü. Bunu da zaten birçok maçta gösterdi. Yine de Hakan kendi dövüş stilini bu derece üstün bir sporcuya karşı uygulayabildi. Bunu ilk roundu 14-0 bitirip ikinci roundu 21-19'a kadar getirmesinden anlayabiliyoruz. Yani orada Hakan'ın birkaç tekniğine puan çıkmadı. Birkaç karışıklık oldu. O yüzden belki oradan bir farklı bir yola, farklı bir yöne doğru maç evrilebilirdi aslında. Orada çok ince bir çizgi vardı. Ama olmadı. Tekrardan fark açıldı. Yine de buna rağmen Hakan iyi bir performans sergiledi. Kendisini tebrik ediyorum.
Evet, Brent Lissen'ın gerçekten İngiliz oyun sisteminin vücut bulmuş hali gibi duyuyor. Hakan da maçı da gerçekten görsel zevkinin çok yüksek olduğu maçlardan birisiydi.
Evet.
Olimpiyatlarda belki de izlenmeye değer maçlar say desek ilk sayacağımız maçlar arasında Brent Lissen'la Hakan'ın maçı gelirdi.
Evet.
Hakan diğer maçlarında da çok güzel bir performans ortaya koydu. Hem Yeni Zelandalı'yla hem Brezilyalı'yla hem de Repesaj'ın finalinde Bosna Hersek'ten Nevzat Husic ile yaptığı maç gerçekten güzeldi. Olimpiyatlarda bir diğer bronz madalya kazanan sporcumuz ise Hatice Kübra Ülgün. Açık konuşmak gerekirse ben herkese Emircan da birçok defa altın beklediğimi Hatice Kübra'dan belirttim. Sen nasıl buldun Hatice Kübra için olimpiyatlar nasıldı Emircan?
Hatice Kübra kendi performansını çok iyi sergiledi. Onda sorun yok.
Benim Hatice'de eksik gördüğüm nokta kendini yenileyememesiydi. Hatice'nin belli teknikleri var ve belli taktikleri var. Her maç bunları uygular ve bunları çok iyi şekilde uygular. O şekilde rakiplerini yener. Ama bir süre sonra alttan gelen yeni sporcular, enerjik sporcular daha üstün tekniklere ve taktiklere sahip olabiliyor. Ve siz kendinizi yenilemediniz mi? Alttan gelen sporcular ne kadar tecrübeli olsanız da, ne kadar eski olsanız da sizi yenebiliyor. Ben Hatice'nin buradaki yenilgisini birazcık taktik ve teknik manada aynı kalmasından buldum.
Ben açıkçası yorumlarını birazcık acımasız buldum Emircan. Onun nedeni de şu, çok üst düzey turnuvalarda tahmin edersiniz ki rakipler de aynı derece elit ve yapmış olduğunuz tüm hataları ve tüm eksikleri puanlarla doldurabiliyorlar. Üst düzey turnuvalarda mücadele eden tüm sporcularda aslında yenilik konusunda bir cesaret eksikliği olmasını ben gayet normal buluyorum. Ki Hatice Kübra Ülgün bugüne kadar kazandığı başarıları da o bahsettiğin oyun stiliyle kazandı. Ve bugün olimpiyata gitmeye hak kazandı yani de yine o oyun stiliydi. Tabii ben şunu bir kez daha söylemek istiyorum. Ben hep Jade Jones'la Hatice Kübra'nın final atacağını ve Hatice Kübra'nın o finali çok rahat bir şekilde alacağına inanan birisiydim. Ama Jade Jones da yenildi. Jade Jones'un yenilgisini de aynı sebebe bağlayabilir misin?
Şöyle, Jade Jones en nihayetinde son iki olimpiyatın şampiyonu bir sporcu. Ama son iki olimpiyatına ve bu olimpiyatına baktığında arada bir fark yok. O zamanki Jade Jones hala aynı Jade Jones. O zaman da çok iyiydi, hala çok iyi. Ama aynı. Sorun orada, aynı. Bu işte yerinde saymak gerilemek demektir. Çünkü alttan gelenler sürekli ilerliyor. Jade Jones örneğinde de gördüğünüz gibi, işte Hatice Kübra İlgün örneğinde veya Rukiye Yıldırım örneğinde veya 68 kiloda birinci olan Özbek örneğinde de gördüğünüz gibi inanılmaz derecede genç sporcular. İnanılmaz derecede eski ve tecrübeli sporcuları yeniyor.
Mesela Rukiye Yıldırım ile İspanyol Adriana'nın mücadelesi.
Evet. Mesela Rukiye. Rukiye'nin dövüş stilini az çok biliyoruz. Esnek ve dayanıklı bir dövüş stiline sahip.
Gerçekten böyle sanki 6-7 maç arda arda olsa hiç bana mısın demeden yapacak bir stile sahip.
Evet. Durmaksızın saldırıyor. Durmaksızın teknik atıyor. Durmaksızın saldırıyor. Eğer ki Rukiye'nin dayanıklılığını kaldıracak bir dayanıklılığa sahipseniz ve bunun üstüne Rukiye'den birazcık daha fazla kuvvet, birazcık daha fazla teknik, birazcık daha fazla hıza sahipseniz Rukiye'yi rahatlıkla yenebilirsiniz. İşte alttan gelen sporcular Bu özellikleri kazandığında ki alttan gelen sporcuların idolleri o kilonun zirvesindeki sporcular olduğu için, o kilonun zirvesindeki sporculara göre çalıştıkları için bunları sağlayabiliyorlar. Onların antrenörleri ya da kendileri bunları düşünüp bunları sağlıyorlar. Ve tepedeki sporcuları bu örneklerini gördüğümüz gibi sürpriz bir şekilde yenebiliyorlar.
Yani Rukiye ikimizin de kesinlikle madalya alacak diye turnuvadan önce düşündüğümüz kişiydi.
Evet, benim bir numaralı madalya beklentim Rukiye'ydi açıkçası. Direkt finalde Panipak'la görüyordum Rukiye'yi.
Gerçekten onun adına da şanssız bir turnuva oldu bir yerde. Ama spor kariyeri zannedersem devam ediyor. Önümüzdeki maçlarda çok daha farklı, çok daha ileri bir Rukiye niye görmeyelim? Çünkü devamlı olarak bu mücadelenin içerisinde bulunan birisi. Tabii son iki günde Nur Tatar'la Nafiye Kuş da vardı. Şanssız iki mağlubiyet söz konusu. Bu mağlubiyetlerin belki de birçok kişinin görmediği nedeni neydi Emircan?
İkisinde ortak bir noktası vardı. İkisi de maç arifesi gerçekten ağır sakatlıklar yaşadı. Bu ağır sakatlığın fizyolojik etkisinin yanı sıra psikolojik etkisi de vardı. Onlar bununla da savaşmak zorunda kaldı. Zaten yıllardır çok ağır bir antrenman temposundan geçmişsin. Çok stresli bir dönem yaşamışsın. Gelmişsin, tam maça gireceksin ve ağır sakatlık yaşıyorsun. Ve gerçekten maça çok az bir süre var. Performansının yüzde belki 30'unu 40'ını ancak kullanabiliyorsun. Öyle büyük sakatlıklar. Yani bunu fiziksel olarak iyileştirmek için elinden geleni yapıyorsun. Ama bir yandan da aklında şu kuşku var. Bu sakatlığın etkisinin maça nasıl yansıyacağını düşünüyorsun. Ve bu çok yüksek bir psikolojik baskı oluşturuyor.
Yani her birimiz birçok sakatlık geçirdik Emircan. Yani önüm değil bir turnuvaya katılmak, antrenmanda dahi arkadaşlarımıza karşı nasıl bir performans sergileyeceğimiz sakatlıklar sonrasında çok büyük bir soru işareti oluyor bize için.
Evet.
Ki katıldığı turnuvalar, katılacağı turnuvalar bu kişilerin olimpiyat. Hal böyle olunca diğer rakiplere çatır çatır çalışıp oraya gelirken kendileri performanslarını sergileyemiyor olmak kişiyi içten içe bitiren bir sebep. Ama maalesef ülkemizde sporcu birazcık haki görülüyor. Yani sakatlanma veya psikolojik olarak bir sorun yaşama hakkı sporcuya hiçbir şekilde verilmiyor. Bu da aslında sporcunun üzerinde hep bir yük olarak, külfet olarak kalıyor ve belki daha kolay atlatabileceği bir psikolojik süreç hiç olmaz şekilde zora giriyor.
Şöyle, evet, bu dediklerin tamamen doğru ama bu iki sporcu için bu geçerli değildi. Çünkü ben o iki sporcuyla aynı kulüpteyim. Onların sakatlıklarındaki tedavi süreçleri de bizim kulüpte oldu. Ben de biraz kendim gördüm, gözlemledim.
Kulüpte çok yüksek bir ilgi vardı ve bu ilgi beni mutlu etti açıkçası. Çünkü olması gereken bu. Bu sadece olimpiyat sporcuları için değil. Diğer sporcular için de geçerli. Daha amatör sporcular için de geçerli. Onlara da böyle davranılması gerekiyor. Ama dediğin doğru. Sakatlanan sporcu bizim ülkemizde biraz hakir görülüyor. Ben kendim bizzat bir antrenörden duydum. Dediği şuydu. En iyi sporcu sakat olmayan sporcudur. <laughs> Hocanın sözü buydu. Sakat sporcu ben ne yapayım diyordu. En iyi sporcu sakatlanmayan sporcudur diyor.
Evet, gerçekten realist bir hocaymış.
O da biraz mümkün olmayan <laughs> bir durum. Yani evet.
Evet, Sporcu Destek Programı olarak bu söyleşinin sonuna geldik. Başka söyleşilerle de ilerleyen günlerde yine sizlerle olacağız. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.